Aptallar. Geri zekalılar.
<laughs> Evet haklısın, öyleyiz.
Kes lan sesini. Hayvan. Nasıl yaparsınız lan bana bunu? Ben sizi öldürün mü dedim lan?
Ama abi öldürmeyin demedin ki. Gereğini yapın dedim.
Gereğini yapın demek öldürün demek mi lan? Ha?
Üf, bu kadar strese dayanamıyorum artık.
Allah hepinizi kahretsin. Şimdi bütün emniyet peşimize düşecek.
Niye ki?
Kapa lan çeneni hayvan! Hayvan!
Huysuz herif!
Polis! Kimse kıpırdamasın, etrafınız sarıldı.
Allah kahretsin.
Yaşasın, etrafımızı dostlarımız sarmış.
Sus ulan hayvan!
Buradayız.
Silahlarınızı bırakarak teslim olun. Baykuş, sana ve adamlarına söylüyorum.
Ne yapalım patron?
Gereğini yerine getirin.
Sus lan hayvan!
Bir dakikanız var. Elleriniz başınızın üzerinde çıkın, yoksa ateş edeceğiz.
Buradayız. Buradayız. Ah, ah, ah.
Bitirdiniz ulan beni! Mahvettiniz be!
İçeridekiler, elleriniz başınızın üzerinde dışarı çıkın.
Şappıdi şuppıdi beniye, çıttı da çuttu di beniye, onlar acı ben tatlı, Kur'an tıt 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 tırırı. Anda oldu. Aşkım! Ha. Oğlum bu gelinliğin üzerinde kilolarca altın durabilecek mi? He? Hot kütür karı.
Anlamadım.
Diyem ki bizim aşiret en az bir ton altın takacak. Bu gelinlik taşır mı ulan? Sonra düğünün ortasında rezil olmayak.
Bir ton mu? Yok artık, daha neler.
Ya aşkım düğünümüze on bin kişi geliyor. Her biri on gram altın taksa hesap et. yüz bin gram altın yapıyor. Salla sıfırları bin kilo. Yani bir ton altın ediyor, öyle değil.
Şimdi düşüp bayılacağım.
Ay inanmıyorum ya.
Ula Ömer'den cevap geldi.
Ne yazmışlar?
Emin misin oğlum evlenmekte?
Kim bunlar Bülent?
Kim olacak Ömer? Ha bir tane daha geliyor. İstisansa bir daha düşün, biz bir daha düşünme kararı aldık.
Ne yazmışlar Bülent?
Yok bir şey aşkım, önemsiz. Baboş mesaj atmış. Çabuk şirkete geldi.
Düğün günümüzde mi?
Ya ne yapayım aşkım? Biz büyük bir holdingiz. Allah Allah.
Ama Bülent gitmeyeceğini söyle.
Bak Esra.
Sana gitmeyeceğini söyle diyorum.
İyi tamam. Çekeyim aşkım. İçime bir kurt düşürdünüz oğlum vallahi. Holdinge moldinge gelmeyen baboş.
Aha bu kadar. Ya bunlar bir daha düşün demekle neyi kastediler acaba? La Kur'an içime kurt düştü.
Ne düşünüyorsun Bülent?
Ben mi?
Senden başka kimse var mı burada?
Terzi başı var.
Ben seni kastediyorum, bunu biliyorsun.
Oğlum sakın iğneyi Esra'ya batırmayasan ha. Vallahi çuvalcıyı sağan batırırım, haberin olsun.
Merak etmeyin efendim.
Merak edeyim.
Sen biraz çıkıp dolaşsana Bülent.
Neden aşiretimin gelini?
E dikkatimizi dağıtıyorsun da onun için.
Ben mi?
Evet.
Allah Allah. İstersen baboşun yanına gideyim holdinge.
Hayır, sadece kapının önünde hava al.
İyi tamam alayım.
Hadi Bülent, dışarı.
İyi hele olsun. Ahanda çıkayım. Ne yapıyorsun kirve?
Ne o Bilo, niye çıktın?
Evet. Valla canım biraz hava almak istedi.
Yenge dışarı atmış oğlum.
Gerçek mi Bilo?
Ya sen ne diyorsun kirve?
Yalan mı oğlum, atmadı mı?
He ya attı. <laughs>
Biz pencereyi dinledik oğlum.
Ya diyor lan.
Bilsen nasıl güzel duyuluyor Bilo.
Git ulan. Penceredir siz ulan. Kıprak lan.
Alo. Fatma aşkım neredesin? Tamam. Önemli bir iş görüşmesi yapıyorum burada. Gelinlikçiye geldiniz aşkım. Heh, tamam, tamam. Heh. Tamam geleyim, geleyim. Heh, heh, heh.
Otomata bağlamış oğlum.
Ne otomatik oğlum, otomatiğe bağladı. <laughs>
Pardon.
Hele tipe bak.
Benim önemli bir işim çıktı, ben gideyim.
Oldu oldu, gözlerim doldu. <laughs>
Ne oldu Seyfo, nişanlı mı çağırdı?
Yok canım, ne alakası var şimdi?
Uydurma, gelinlikçi de seni bekliyor oğlum.
Seyfo, bakayım çok kazaksan oğlum. Ha? Vallahi sesinden duruşundan kudret akıyor. <laughs>
Kalıp sizinle hasbihal etmek isterdim ama ben gideyim.
Yürü lan kılıbık seni. Yürü oğlum. Yürü kılıbık.
Bülent Bey.
Ne ulan?
Esra Hanım ona külotlu çorap almanızı istiyor.
Ne?
Esra Hanım kendisine külotlu çorap almanızı istiyor.
Ya ulan.
Biri az önce bana kılıbık mı dedi?
Saçmalamayın oğlum. Koskoca blok kaypak oğlu gidecek tuhafiyeye.
Anlamadım Bilo. Bir şey mi dedin?
Yok bir şey aşkım.
Hı. Muslu olsun çorap.
Buyur kurban.
Muslu muslu.
Muzlu diyor oğlum, muzlu muzlu.
Muzli muzli.
Muz desenli.
Ne alakası var? Sen satıcıya sor, o bilir. Muslu.
Anladım aşkım, Musli. Musli.
Muzlu diyor oğlum.
Yani ilk gülen ölür lan.
Peki ya ikinci gülen Bilo?
İkinci gülen de ölür lan. Merhaba babaş.
Aman evlatların lordu. <laughs> e, e, seni merak ettim yavrum.
Baboş sen hani holdingdeydin? Ben iyiyim baboş.